Yetmez bize, daha fazla ambulans lazım.
Acaba Selim'e ne oldu?
Uçağın içinde nereden baksan 30 kişi vardı.
Epey oldu bir yağmur.
Ama şehrimizde 30 tane ambulans yok, ne yapacağız?
Rüzgar da var. Bahçede kalıp kalemle oynamayı çok isterdim.
Yaralılar gelmeye devam ediyor. Bu ambulanslar yetersiz, daha fazla ambulans lazım.
Ben gitarımı çaldığımda dans etmeli ya da koşmalı, takla atmalı, yani hareket etmelisiniz.
Olamaz ya, fakir dostum iyileşeceksin. Zengin, zengin de burada.
Durduğumda da durmalısınız.
Fakir zombi, minik zombi iyileşeceksin, hiç merak etme.
Ben dans edeceğim. Ben takla atacağım.
Şuradaki ambulanslara bakayım, bunlar boş mu?
Ben de takla atacağım.
Miray burada.
Ben koşacağım.
Şuna bakayım, zengin zombi burada.
Başlayın o halde. <laughs> Aferin benim minik tırtıllarıma.
Tüm ambulanslar dolu, boş ambulans hiç yok. Daha fazla ambulansı nereden bulacağız biz ya, nereden? Şuna baksana, yaralılar çıkmaya devam ediyor.
Aç zombi buraya gel.
Geliyorum zombi kral. Ne oldu zombi kral?
Dur.
Aklıma bir fikir geldi aç zombi.
Evet, seni dinliyorum.
Çok zorlanıyorum.
Bebek Surat, onun da bir şehri vardı. Bebek Surat'ı hatırlıyor musun?
Ay ben de.
Bebek surat.
Devam.
Kimdi ya o?
Aferin benim minik tırtıllarıma.
He, tamam hatırladım.
Şimdi Bebek Surat'ın şehrine git, ondan yardım iste.
Durduk.
Tamamdır, daha fazla doktor gelsin şehrimize, ambulanslar gelsin.
Evet, durduk.
O bize yardım edebilir.
Hemen başladık.
Şuradaki arabalarla gideceğim. Koş koş.
Müzik durdu.
Zenginin arabasını mı alsam yoksa fakirin arabasını mı?
Başladı.
Neyse ya, birisini al işte, hangisi daha hızlı giderse onu alayım.
Durduk.
Şunu alayım da belki yük taşımam gerekebilir. Evet, bu arabanın içi daha geniş.
Elif, Selim, Kerem, siz yandınız.
Şimdi oradan gelirken hastane malzemelerini almam gerekebilir.
Ayşe ve Alp, siz devam ediyorsunuz.
Bu arabayla daha rahat taşıyabilirim.
Bakalım kim kazanacak?
Çabuk çabuk bas bas bas. Ambulansların içi yaralı dolu. Bu yaralıları tedavi etmemiz lazım. Çoğunu ameliyata alacağız. Evet, bugün kim bilir kaç kişiyi ameliyata almamız gerekiyor. Daha fazla beklemeyelim, yaralılar kan kaybediyor.
Müzik çalmadım ki.
Evet, aynen öyle. Keşke birkaç doktor daha olsaydı.
Ben kazandım ben.
Neyse, siz ikiniz benimle gelin. Siz de buradaki ameliyathanede artık ameliyat edersiniz.
Evet.
Haydi bakalım.
Çok güzel bir oyundu.
Sesimi duyan var mı?
Öğretmenim, aklıma bir fikir geldi.
Hey! Herkesi çıkarttık mı acaba enkazın altından ya?
Hep birlikte müzik yapmak nasıl olur?
Size diyorum.
Nasıl yani?
Sesimi duyan varsa söylesin.
Ben topumu davul yapıp çalacağım.
Şuralara da bakayım. Yok, galiba herkesi çıkarttık ya. Bu tarafta da kimse yok.
Çok güzel bir fikirmiş.
Yetişemiyoruz ya, yetişemiyoruz. Çok kalabalıklar.
Ben de kalemliğim çıngırak yaptım.
Merak etmeyin, iyi olacaksınız. Sakın kafanızı oynatmayın Barbie Hanım.
Biz de el çırpıyoruz.
Kafanızda kırık var çünkü. Öykünün de kafasında kırık var.
Ben de ayaklarımı vuruyorum yere.
Burada 3 kişi yatırdık. Resmen bir yatağa 2 kişi yatırdık. Bu iki çocuğun kafasında kırık var.
Yağmurun sesi de bize eşlik ediyor.
Miray Hanım'ın vücudunda kırıklar var.
Hadi o zaman yağmurun sesiyle birlikte bir şarkı söyleyelim.
Neyse, fakir zombi ve zengin zombinin durumu nasıl? Onların da vücudunda çok sayıda kırıklar var.
Yağmur yağdı, vur vur, rüzgar her yöre doldu.
Yetişemiyoruz ya, eksik doktor var. Siz sadece buralarla ilgileniyorsunuz. Ben ise iki yatakla ilgileniyorum. Şuna baksanıza, bir burayla bir burayla.
Yağmur yağdı, vur vur, rüzgar her yöre doldu.
Dışarıda hemşirelere haber vereceğim. Hemşireler, bana yardım edebilir misiniz? Doktor bey, biz fazla anlamayız ama. Evet doktor bey, biz sadece iğne yapmayı biliyoruz.
İlkbahar yağmuruyla ıslandı ağaçlar ve yapraklar.
Ya olsun olsun, gelin. İçeride bir sürü yaralı var. En azından yardımcı olursunuz. Haydi gelin. Baksanıza şunlara. Hemşireler, hemşireler, şimdi bir taneniz buraya bakacak, bir taneniz de buraya.
İlkbahar yağmuruyla açtı beyaz beyaz papatyalar.
Ben de dışarı yeni gelen yaralılara bakmaya gideceğim, tamam mı? Tamam doktor bey, bizim şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? Ya şu anda hastaların başında durun.
Yağmur yağdı, vur vur, rüzgar her yöre doldu.
Eğer ki çok kötü bir şey olursa yanınızda zaten doktor beyler bulunacak. Onlara sorarsınız.
İlkbahar yağmuruyla ıslandı ağaçlar ve yapraklar.
Siz burada kalın doktorlar. Ben yeni gelen yaralılarla ilgilenmeye gidiyorum. İşte bir ambulans geldi bile. Neyse ben gidiyorum. Haydi kolay gelsin. Çabuk çabuk çabuk, yeni ambulans geldi.
İlkbahar
Yaralılar gelmeye devam ediyor. Acaba aralarında ölüler var mı?
Bilmiyorum. Umarım ölü yoktur. Of çok kötüyüm. Baba, baba neredeyiz biz? Sakin olun lütfen. Kıpırdamayın Fakir Bey. Vücudunuzda kırıklar var.
Doktor, ölen var mı? Ölen var mı? Lütfen doğru söyle bana.
Zengin Bey şu anda bunu düşünmeyin. Şu anda kendi sağlığınızı düşünün lütfen. Zengin zombi kardeşim biz ne yaptık?
Bahçeye çıkalım mı?
Keşke uçağı sürmeseydik kardeşim.
Hadi bahçeye çıkalım ve yağmurdan sonraki değişikliklere bakalım.
Bu uçak bizim yüzümüzden düştü.
Evet kardeşim, şehirden birisine bir şey oluysa kendimi asla affetmem.
Çocuklar lütfen dinlenin sadece. Bunları sonra düşünürsünüz. Merak etmeyin, şu ana kadar hiç ölü haberi almadık.
Mis gibi toprak kokuyor.
Tüm herkes yaşıyor. Hepsi hayatta.
Kerem komiserin durumu çok ağır.
Evet, çok güzel kokuyor.
Şu siren seslerini sustur doktor. Tamam tamam. Hızlı ol. Kerem komiser bırakma beni. Olamaz, kalbi durdu. Kerem komiseri hemen ameliyat almamız lazım.
Aa, nasıl silinmiş?
Kerem komiser bırakma lütfen. Kendini bırakma. Hayır Kerem komiser lütfen. Onu hayata geri döndürebiliriz.
Yağmurda yıkanmış her yer.
Doktor bey bırakın.
Evet, yağmur ve rüzgar temizlemiş her şeyi.
Öldü artık o. Hayır hayır.
Ha?
Ameliyathaneye götüreceğiz.
Hey, toprağa bakın.
Çabuk bir sedye getir. Doktor bey öldü diyorum.
Yumuşacık olmuş.
Anlayın şunu. Kerem komiser öldü.
Vıcık vıcık olmuş.
Olamaz. Hayır.
Bakın burada küçük bir göl olmuş.
<laughs> Hepsi benim yüzümden, hepsi. Onu hayata döndürebilirdim.
Ben de zıplayacağım, ben de.
Erkenden kalp masajı yapsaydım belki hayata dönebilirdi. Sizin suçunuz değil doktor bey.
Hey, kalorifer nerede?
Siz elinizden geleni yaptınız. Yeterli ambulans olmadığı için maalesef ki hastaneye geç geldi.
Az kalsın unutuyordum. Hadi gidip bakalım.
Olamaz ya, olamaz ya. Bu nasıl oluyor ya? Canım benim Kerem komiser, seni çok severdim. Yakın bir dostumdun. Böyle mi bitecekti Kerem komiser? Doktor bey kalkmak istiyorum.
Hayır.
Bırakın beni doktor bey, kalkacağım.
Kalemiz gitmiş.
Fakir Bey durun, ne yapıyorsunuz?
O kadar da sağlam yapmıştık.
Bırakın beni, gideceğim.
Ama rüzgara ve yağmura dayanamadı.
Çok fazla sayıda yaralı var. Bu benim şehrim.
Yağmur her şeyi ama her şeyi değiştirmiş.
Fakir Bey vücudunuzda kırıklar var, gidemezsiniz. Olamaz. Aa!
Hı? Bu da ne?
Of çok kötüyüm. Fakir Bey lütfen yatın lütfen.
Aa, rengarenk.
Tamam yatıyorum. İlk ölen kişi Kerem komiser. Bu olmayabilirdi doktor. O çok iyi bir polisti. Ölmeyi hak etmiyordu.
Gökkuşağı.
Neden hep iyiler ölüyor?
Gökkuşağı.
Anlamıyorum. Neden kötülere bir şey olmuyor? Neden hep iyiler ölüyor? İşte geldik bebek surat.
Yağmurdan sonra her şey değişti.
İyi de uçak nerede? Aç zombi sen gelene kadar Hasan Usta uçak enkazını kaldırdı bile.
Gökyüzü bile rengarenk oldu. Gökkuşağı geldi.
Evet çok geç kaldın.
Hadi gökkuşağının altında yakalamaca oynayalım.
Olamaz ya, ben elimden geleni yaptım. Baksana bebek suratın şehrinden 3 tane ambulans getirdik. Ama maalesef ki geç kalmışız.
Sen görürsün. Şimdi yakalayacağım seni.
Bebek surat yine de çok teşekkür ederim.
Rica ederim dostum, ne demek. Umarım hiç kimseye bir şey olmamıştır.
Çok güzel.
Vallahi inşallah bir şey olmamıştır, ne diyelim.
Fakir zombiye ya da zengin zombiye inşallah bir şey olmaz.
Bakın, renkler gidiyor.
Hiç kimseye bir şey olmasın fakir zombi kız. Herkes yaşasın.
Gökkuşağı kayboluyor.
Ama galiba çok ağır yaralılar vardı. Örneğin birisi Kerem komiser. En son Kerem komiser hastaneye götürüldü değil mi?
Gökkuşağı gitme.
Aynen öyle dostum. Yeterli sayıda ambulans olmadığı için Kerem komiser buradaydı.
Zıplayın, yakalayalım.
En son onu hastaneye götürdüler. Gömmemiz lazım Kerem komiseri.
Evet. Yakalayalım gökkuşağını.
Aynen öyle. Şimdilik morga kaldırıyorum.
Gitmesin.
Sevdiklerine haber verelim. Bir iki gün sonra gömeriz. Evet, Kerem komiseri son yolculuğuna uğurlayacağız.
Gidiyor. Tutamıyorum.
Gitti.
Kerem aşkım, beni bırakıp neden gittin?
Bir daha gel gökkuşağı olur mu?
Neden?
Evet.
Daha yeni evlenmiştik.
Yağmurdan sonra gördüğüm en güzel şeysin.
Seni çok seviyordum. Neden bıraktın beni?
Benim de.
Aslı polis, artık üstünü örtelim.
Evet, bir uçak kazası geçirdik ve Kerem komiseri kaybettik.
Küçük tiyatrocular. Sonunda beklediğim gün geldi.
Gerçekten çok acı verici.
Haftalardır prova yapıyoruz.
Ama artık Kerem komiseri gömmemiz lazım.
Bugün oyunumuzu sahneleyeceğiz.
Hayır, burada herkesin içinde bir şey açıklamak istiyorum.
Ay. Çok heyecanlıyım.
Bunu açıkladıktan sonra Kerem'i gömebiliriz.
Elif, hazır mısın kızım?
Nedir Aslı polis?
Ben hamileyim.
Hazırım anne.
Kostümünü unutma.
Geliyorum.
Evet, yanlış duymadınız.
Az kalsın unutuyordum.
Kerem'le birlikte çocuğumuz olacaktı. Şimdi benim çocuğum babasız büyüyecek. Çünkü Kerem öldü.
Kostümüm de hazır. Artık gidebiliriz.
Fakir zombi, zengin zombi, bunlar sizin suçunuz. Eğer ki o uçak düşmeseydi Kerem hala yaşıyor olacaktı. Özür dileyim gerçekten.
Benim tatlı tırtıllarım.
Böyle bir şey olsun istemiyordum ben de.
Biliyorum çok heyecanlısınız.
Kerem aşkım,
Hem de çok.
Ya sözlerimi unutursam?
keşke yanımıza geri dönsen ama bu imkansız.
Hiç önemli değil. Eğer sözlerinizi unutursanız korkmayın.
Elveda bir tanem. Çocuğumuz babasız büyüyecek. Seni çok özleyeceğim.
Rolünüze uygun başka şeyler de söyleyebilirsiniz.
Elveda.
<laughs> Olamaz ya, olamaz Kerem komiser.
Seyirciler geldi mi? Herkes orada mı öğretmenim?
Neden bıraktın bizi?
Evet, salon dolu.
Hepinize çok teşekkür ederim.
Seyirciler sizi bekliyor.
Bu kötü zamanımda beni yalnız bırakmadınız.
Herkes sizi merak ediyor.
Ama artık yalnız kalmak istiyorum. Eve gitmek istiyorum. Ne yapacağımı düşüneceğim.
Herkes bizi mi izleyecek?
Kerem'le birlikte hayalimiz vardı.
Tabii ki bizi izleyecek Kerem.
Çocuğumuz olunca onu da polis yapacaktık.
Seyirciler tiyatrocuları izler.
İkimiz gibi o da polis olacaktı.
Öğretmenim, son kez prova yapabilir miyiz?
Hayalimi tek başıma gerçekleştireceğim.
Hadi son kez rollerimizin üstünden geçelim.
Çocuğum bir polis olacak.
Perdeyi kelebeklerin dansıyla açıyoruz.
Artık gitmek istiyorum. Yalnız kalmak istiyorum.
Yani bizimle.
Birazcık yatıp uyuyacağım.
Önce kendimizi tanıtıyoruz.
Çok sağ olun dostlarım.
Sonra arkadaşımız Arı'yı çağırıyoruz.
Aslı polis, bir şeye ihtiyacın olursa biz her zaman buradayız. Lütfen çekinme.
Evet, aynen öyle Aslı polis.
Ben arı dansını yapıyorum.
Tamam tamam, artık yatıp uyumak istiyorum.
Sonra da hep birlikte böcekler toplantısına gidiyoruz.
Görüşürüz dostlarım.
Peki ya sonra? Bahçemizi temizlemek için eski dostum Dinozor'dan yardım isteyeceğiz.
Kerem, neden bıraktın aşkım beni, neden?
Biz de artık gidelim.
Aferin size.
Kerem komiseri gömdük.
Artık hazırsınız.
Aslı polis hamileyken Kerem komiserin ölmesi çok üzücü.
Ay. Öğretmenim, ben biraz korkuyorum.
Ne oluyor lan? Mezardan ses mi çıktı, bana mı öyle geldi?
Korkacak bir şey yok minik tırtıllarım. Hadi kulise.
Bismillah, ben de duydum.
Merak etmeyin.
Ben de duyuyorum.
Sahneye çıkınca tüm heyecanınız geçecek.
Ben de duyuyorum şu anda. Herkes duyuyor, ben de duyuyorum.
Ben rolümü çok iyi çalıştım.
Tamam, sakin olun. Yani Kerem komiser canlanacak değil ya. Herhalde toprağın altında karıncalar falan ses yapıyordur.
Ben bir arıyım. Çiçek çiçek gezerim.
Fakir saçmalama, karıncalar bu kadar sesi nasıl yapsın?
Ben de dinozorum.
Toprağın altında bir şey mi var acaba? Mezarı mı açsak ya? Bence açmayalım, daha yeni gömüldü ya. Aslı polis bunu yaptığımızı görürse bize çok kızar.
Çok çok eskiden yaşardım dünyada.
Peki ya Kerem komiser ölmediyse, ya hala canlıysa? Toprak kıpırdıyor, baksanıza oğlum. Hala kıpırdamaya devam ediyor.
Bence açalım. Kerem komiser ölmemiş olabilir.
Bence de açalım yani.
Evet, bence de. İyi de bu imkansız. Büyük ihtimal toprağın altındaki böcekler yapıyor bu titreşimi.
Kostümümü nereye koydum bulamıyorum.
Açıp göreceğiz. Çekilin şöyle kenara.
Şu köşede görmüştüm sanki.
Bismillah, nasıl titriyor. Korkuyorum ya.
Herkes gelmiş.
Hazır mısınız? Aslı polis yok değil mi?
Hı?
Hemen şöyle mezarı açıyorum.
Bakayım.
1, 2, 3.
Ne kadar kalabalık. Herkes gelmiş, herkes. Annelerimiz